Herkese merhaba. Bu ders videomuzda üniter ve Hermityen matrisler hakkında konuşacağız. Bazı özellikler verip bu özellikleri kanıtlayacağız. Videomuza başlayalım. Bir A karmaşık matrisi için A'nın eşlenik devri A'nın tersine eşit oluyorsa A'ya üniter matris denir. Bu tanımdaki eşitlik bu biçimde de verilebilir. Bazı kitaplarda bu biçimde verildiğini görebilirsiniz. Fakat arkadaşlar buradan A'nın eşlenik devrini A'nın tersine eşitse zaten bu eşitliğin sağlandığını görebilirsiniz. Bu klasik olarak A çarpı A ters eşittir A'nın tersi çarpı A eşittir birim matris eşitliğinden başka bir şey değil. İkinci tanımımıza bakalım. A bir karmaşık matris olmak üzere A'nın eşlenik devri eşittir A sağlanıyor ise A'ya Hermityen veya hermit matris denir. Burada arkadaşlar bu tanım şu şekilde de verilebilir. Karmaşık devrik ya bu. E, devriğini alıyorum. A I J, A J I oluyor. A I J'ler de A J I'lerin eşleniğine eşit olursa eşlenik e, devrik ya. Hem eşleniğini hem devriğini alıyorum. Bu şekilde de tanımla da karşılaşabilirsiniz. İkisi zaten aynı şey demek. Yani iki tanımımız var. Üniter matris neymiş? A'nın eşlenik devri terse eşit olacak. Hermit ya da Hermityen matris neymiş? A'nın eşlenik devrini kendisine eşit olacak. Bir notumuz var. Hermit matrisler esas köşegen elemanları reel ve esas köşegene göre simetrik elemanlar ise birbirlerinin eşleniği. Yani tanım gereği aslında bu böyle. Yani bir hermit matris oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar köşegen elemanlarına reel girdiler koyuyorsunuz ve köşegene göre simetrik olan arkadaşlar ise birbirinin eşleniği şeklinde yerleştirilebiliyor. Şimdi örneğimize bakalım. bir, sıfır, sıfır, i üniter matristir. Gerçekten. Şimdi üniter matris olabilmesi için arkadaşlar A'nın eşlenik devrinin kendisine eşit olması lazım. Hemen bakalım. U'nun eşlenik devri eşittir U'nun eşleniğinin devri ya da devrinin eşleniği tamamen aynı şeyler. Hemen bu matrisin eşleniğini alırsak bir, sıfır, sıfır, eksi i oldu. Öyle değil mi? Bunun bir de transpozunu alalım. E, transpozunu alırsak ne gelecek arkadaşlar? bir, sıfır, sıfır, eksi i oldu. Öyle değil mi? Şimdi acaba bu eşit mi U'nun tersine? Yani U'nun eşlenik devri U'nun tersine eşit olması lazım ki üniter matris olsun. Şimdi burada U'nun tersini de bir köşede bulalım.
U'nun tersi eşittir. Nasıl hesaplanıyordu? bir bölü determinant. U'nun determinantı nedir? I çarpı yerler değişiyor, işaretler değişiyor. sıfır, sıfır, bir. Güzel. Devam edersek bir bölü i'yi içeriye dağıttım. bir, sıfır, sıfır, bir bölü i. bir bölü i'nin e, şöyle şu şekilde i ile genişletirsem i bölü i kare, burası eksi bir gelir. Demek ki burası eksi i oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar u'nun tersi bu. Yukarıda bulduğum u'nun eşlenik devri de bu. Bunlar birbirine eşit olduğundan dolayısıyla şu soru işareti artık tik oldu. Yani U bir üniter matris imiş. İkinci örneğimize bakalım. Hermityen matristir. Gerçekten de Hermityen olması için ne olması gerekiyordu? Eşlenik devrinin kendisine eşit olması lazımdı. N'in eşlenik devri eşittir. Eşleniğinin devri eşittir. H'nin eşleniği nedir? dört, iki eksi i, iki artı i, iki. Bunun devriğine bakacağız. Devriğini alırsak dört, iki artı i, iki eksi i, iki oldu. E bu H matrisinin kendisi, gerçekten de bu eşitlik sağlanmış oldu. Güzel. Üniter matris belki oluştururken biraz daha zorlanabilirsiniz ama hermit matris, Hermityen matris oluştururken çok basit şekilde oluşturabileceğimizi gördük. Şimdi üniter matrislerin ve Hermityen matrislerin bazı özelliklerinden bahsedip videomuzu ee, kanıtla bitireceğiz. Üniter matrislerin özellikleri. U üniter matris olmak üzere U'nun determinantı sıfırdan farklı. Demek ki üniter matrisler <coughs> determinantı sıfırdan farklı olduğu için terslenebilir gibi gözüküyor. Fakat tabi burada determinanttan bahsedebilmemiz için bir kare matris olması gerekiyor. Onu da dikkate alalım lütfen. iki. U tersinir ise U eksi bir üniter bir matristir. Yani tersinir bir matris ise U, dediğim gibi kare matris olmak üzere U'nun tersi yine üniter bir matristir. üç. U bir ve U iki üniter matrisler ise U bir ve U ikinin çarpımı da üniterdir. Tabi burada şunu söylemedik. U bir ve U iki çarpıma uygun matrisler, yani uygun boyutlu matrisler artık dememize gerek yok. Onu hani zaten uygun koşullar altında verildiğini biliyoruz. dört. U'nun üniter olması için gerek ve yeter koşul U'nun transpozunun üniter olmasıdır. Yani bunun üniter olmasıyla bunun üniter olması birbirine eşit şeyler. Şimdi burada bir uyarımız var. U bir ve U iki üniter ise U bir artı veya eksi U iki üniter olmayabilir. Mesela nasıl bir şey söyleyelim buradan?
<clears throat> Demin yazdığımız matris neydi? Üniter matris için bir, sıfır, sıfır, i. Öyle değil mi? Güzel. Şimdi bu matrisin eksi kendisini alalım. Bak en basitinden. Burası U üniter matris. Burası da U üniter matris. Bunların ikisinin farkını al. sıfır. E bu üniter matris değil. Tersini alamıyorum zaten. Öyle değil mi? Güzel. Tersini alamıyorum. Bu arada şunu yanlış söylemedim. Tabii burada üniter matris yani şu aslında. Ee, hani notasyon olarak da şimdi U'nun eşlenik devri onun tersine eşit olacak. Mesela şöyle bir matris yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle. Şimdi bu üniter bir matris değildir. Neden? Tersi tanımlı değildir. Şimdi üniter matris olması için bir kere tersinin tanımlı olması lazım. Yani kare olması lazım. Yani bir matris kare olmazsa üniter olamaz. Yani o şekilde tanımı değil. Ama yani direkt şunu yapmıyorum. Üniter mat, tabii üniter matrisler kare olmak zorunda ama kare olmayan matrisleri de sen ünitersin, sen değilsin diyebilmem lazım. O yüzden hani üniter matrisin girişinde işte U bir kare matris olmak üzere demedik. Onun için mesela şuradaki bir üniter matris değil. Ondan da bahsedeyim dedim. İnşallah çok kafanızı karıştırmadım. Devam edelim. Hermityen matrislerin özellikleri. H Hermityen matris olmak üzere H'nin asal köşegen elemanları reeldir. Neden reeldir? Eşlenik aldığımda asal köşegen e, konumu değişmiyor. Şimdi şöyle düşünün. Eşlenik aldığımda bunun konumu değişmiyor. Aynı kalıyor. E bunlar birbirlerine eşit olmak zorunda. Şimdi soru şu. Bir elemanın eşleniği ne zaman kendisine eşit olur? E buradaki sayı reel sayısı. Demek ki bu H'nin asal köşegenindeki elemanlar reel sayı olmak zorunda. Örneğin kompleks sayı olduğunu düşünün. Burasının i olduğunu düşünün. Eşleniğini aldığınızda eksi i olacak. Devrini aldığınızda yerde değişmeyecek. Dolayısıyla i'nin eksi i'ye eşit olma şansı yok. Dolayısıyla köşegen, şimdi sen matrisi uzaktan bakıyorsun. Ya çok da uzaktan bakma. Uzaktan bakıyorsun. Baktın köşegende kompleks sayı var. Diyeceksin ki bu kesinlikle ne olamaz? Hermityen olamaz diyeceksin. Köşegendekiler hepsi reel mi? Ha, olabilir diyeceksin. Öbür e, koşullarda sağladığını incelemen gerekiyor. İkiye bakalım. H çarpı H'nin e, eşlenik devri eşittir H'nin eşlenik devri çarpı H'dir. Buna aslında biz normal matris diyoruz. Normal matris olma özelliği. Devam edelim. üç. H bir ve H iki Hermityen ise H bir artı H iki ve H bir çarpı H iki de Hermityendir dedik. Şimdi e, bu üçün kanıtını yapalım. üçün mü? ikinin yapalım. Şu normal matrisin. Diğerlerini de size ödev olarak bırakıyorum. Aşağıda özelliklerimiz de varmış. Heh, güzel. Mesela bunu kanıtlayalım.
H Hermityen olsun. H Hermityense ne biliyorum? H eşittir H'nin eşlenik devriği. Yani bu benim elimde var. Göstermem gereken bunların değişmeli oldu. O zaman başlayayım yazmaya. Şimdi bak elimde şu var ya. H eşittir H'nin e, e, devrik trans, transpozu. Öyle değil mi? Transpoz devri. Bu kelime hep de karıştırıyorum. Neyse önemli değil. Sıra önemli olmadığı için. Şimdi buradan her iki tarafı H ile çarpıyorum. Sağdan. H çarpı H eşittir H'nin transpoz devri çarpı H. Sağ taraftan H ile çarptım. Güzel. Şimdi bak şu eşitlikten ne biliyorum? H yerine H'nin e, eşlenik devrini yazabilirim. E, o zaman şuradaki H yerine yazamaz mıyız? Yazabiliriz. E, gel yazalım. H çarpı buna eşit olduğu için bunu yazabilirim. Eşittir. Sağ tarafa da hiç dokunmuyorum. E bak istediğimi sağlattım. Yani bir Hermityen matris var ise buradaki işlem değişmeli oluyor. Bu özelliği sağlayan matrislere de normal matris deniliyor. O da bizim için bir genel kültür olsun. Biz neyin kanıtını yaptık? ikinin kanıtını yaptık. Arkadaşlar diğerleri de size bırakıyorum. Çok zor e, önermeler değil, yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani teoremimiz var. Bunlardan bahsedip konum e, videomuzu sonlandıralım. H bir Hermityen matris olsun. Bu durumda H'nin özdeğerleri reel sayıdır. Ha bak çok güzel. Herhangi bir öz değeri karmaşık sayı ise matris kesinlikle Hermityen olamaz diyeceğim. Güzel. İkiye bakalım. Farklı öz uzaylardan alınan vektörler ortogonaldir. Güzel. E, farklı öz uzaylardan alınan vektörler ortogonal değilse oradaki iç çarpıma göre artık neyse. <clears throat> O zaman ne diyeceğim? Bu bir Hermityen matris değil. Bu ikinci özelliği aslında çok sık kullanacağız ileride. İkinci teoremimize bakalım. U'nun üniter matris olması için gerek ve yeter koşul A'nın sütun veya satır vektörleri karmaşık öklit uzayı iç çarpımına göre C üzeri N'de ortonormal bir küme oluşturur. Sanki bu teoremin çok çok benzerini iki üç video önce görmüştük. Oraya da bakarsanız bu iki e, tanım arasındaki benzerlikleri de görebilirsiniz.
Bu videomuz bu kadardı. Bu videoda üniter ve Hermityen matrisleri tanımladık. Bazı özelliklerini inceledik. İleride kullanacağız bu matris çeşitlerini. Belki bazı arkadaşlarımız daha matris konusu anlatıldığında bu tanımları görmüştür. Fakat benim takip ettiğim kitaba göre hem de hani kendi düşünceme göre bu matrisleri bazı yerlerde kullanacağım. O yerlerde kullanmadan önce tanımlamam benim için benim yöntemime göre daha uygun, daha yerinde diyebilirim. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.